Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine CS:GO oynayacağız. Bu sefer orta zorlukta botlarla oynayacağız. Oyuna başladık. İyi bir el olur herhalde. Oyunu unutmuşum. Hep CS 1.6 oynuyordum. Unutmuşum şimdi. Gerizekalı. Oyunu unutmuşum ya. Headshot. Of, şu Zeus mu ne, bunu da kullanı. Aha. <laughs> Adam o kadar mal ki. Aha şarjör. Tüfek, tabanca var zaten. Dalalım. <clears throat> Vuuu. Bizim takıma saldırabilme yetkisi olsaydı ne güzel olurdu. Bizim takım da oynamayı bilmiyor ki. Headshot. Uzman botlarla nasıl oynarız ki bu böyle giderse? Tüfekten keleş alalım ya. Şu daha iyi. Keleşi çünkü ben biraz daha iyi kullanıyorum. Orada gidip şeyi aldık. O silahı. Bu da daha iyi bence. Makineli tabanca. Temiz. Ödüm koptu. Beygir herif. Şu oyun gerçek hayatta yaşansa. Şu an ben bizim takımdaki malların hepsini vurmuştum. Aha. Oyunda daha acemiyiz. Ne yapalım? Bombamız oldu. Şurada adam var herhalde.
Of. Keleşte iyi, daha gelişmem lazım. Bizim herifi yönetelim dur. Nerede bunlar? Temiz. Arkadaşlar bundan sonraki videolarda FPS düşmesi olabilir. Fraps'in FPS şeyini azaltacağım çünkü. Bu şekilde video yüklemem çok uzun sürüyor. O yüzden FPS daha düşük olabilir diğerki videolarda. Vurduk bir adam. Daha doğrusu o vurdu, biz canını azalttık. Ya şu daha iyi bence ya. Mermi daha az sapıyor. Aha. 16 HP kaldı. Evet, shot değil. Bu nasıl bir silah? Aa süper. <laughs> Ben bunu kullanayım. Süper. Vuhu. Arkadaşlar şu an videoyu siz 60 FPS'de izliyor olacaksınız. 60 FPS'ye ayarlı ama bundan sonra 30'a düşürebilirim. Tamam. Allah. Ya seni. Değiştir değiştir. Vurma Allah'ını seviyorsan. Tamam. Saray içindeymişiz. Saray içi yazıyor. <coughs> Geberdik. Of bu ne ya? Map çok büyük. Dust'ta oynuyoruz. Orta zorlukta botlar.
Arkadaşlar Konya'da yaşıyorum. Yani Konya'nın Akşehir ilçesinde. Soranlar oldu. Cevabını vereyim. AWP. Tamam, AWP'yi aldık. İsterse hepsi birlikte gelsin. Kafam kaşındı. Oha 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 ya. Şu malı kontrol edelim. Silah da güzelmiş. Headshot. Aa, of ya. Uzman botlarda mıyız, şeyde miyiz? Belli değil. Gel. Bak vurduk birini. Adama FAMAS verdik. Kendimiz alamıyoruz şu silahı. Şimdi AWP verdik. <clears throat> Oha ya, Galil o. Galil de iyi ya. Kulağımda bir şeyler var ya, çok feci kaşınıyor. Buradan geçilmiyor. Map'in daha çok büyük olması lazım bence. Çok küçük. Aha. O adam bomba attı. Tamam. Uhu. Tüfek. Keleş bir daha deneyeceğim. Hiç kullanamam ama bir daha deneyeceğim. O adamda baba silah var. A'ya gidelim dur. Aha. Öl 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 öldü. Uhu.
<clears throat> Oyun güzel. Map'ler küçük ya. Şöyle hayvan gibi map lazım. Mesela GTA'daki bir GTA'nın herhangi bir GTA sürümündeki bir map'i buna uyarlasalar, şu daha iyi. Mal gibi silah alıp batıyoruz. Buna uyarlasalar bence daha mantıklı olur. Bu map'ler bence çok küçük. Minecraft videosunun geleceğini bundan sonra pek düşünmüyorum. Minecraft oynamıyorum. Sarmıyor adam Hunger Games falan. Zaten geçen bir Hunger Games oynadık. 44. saniyede 44. saniyede geberdik. O günden beri açmıyorum o oyunu. Oha ya. Oh. <laughs> Çok komikti ya. Aa, vurduk. Kazandık. Güle güle arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı.